Sevgili çocuklar, Bir Gün Başaracağım metninin ikinci etkinliğindeyiz. Bilmeceleri görselleri verilen varlıklarla eşleştirelim demiş. Sol tarafta bilmecelerimiz var. Sağ tarafta ise görseli verilen varlıklarımız var. Bu varlıklarla eşleştirmemiz gerekiyor bilmecelerimizi. Hemen ilk bilmeceyle başlayalım. Bir teker, iki teker, üç teker, iki ayakla nasıl gider? Bilmecemiz bu. Bir teker, iki teker, üç teker, iki ayakla nasıl gider? Yani burada bulacağımız varlık bir tekerli olabilirmiş, iki tekerli olabilirmiş, üç tekerli olabilirmiş ve iki ayakla gidiyormuş. Ne olabilir? Mum, kalem, kitap, gözlük, bisiklet, kirpi. Bunlardan hangisi olabilir? Tabii ki bisiklet olabilir. Çünkü biz bisikleti iki ayağımızla sürüyoruz. Öyle değil mi? İki ayağımızı kullanarak sürüyoruz. Bir teker olabiliyor. Palyaçolar falan kullanılıyor hani hatırlayın gösterilerde. İki tekerli olabilir, üç tekerli olabilir, yanlara tekerler takılabilir, dört tekerli de olabilir. İki ayakla gidiyor. Bilmecemizin cevabı bisiklettir. Eşleştiriyoruz. İkinci bilmeceme baktım. Kağıt üzerinde dans eder, silgi hatalarını siler. Kağıt üzerinde dans ediyormuş, silgi hatalarını siliyormuş. Hemen baktım, mum, kalem, kitap, gözlük, kirpi. Hangisi olabilir? Kağıt üzerinde dans ediyor. Silgi de onun hatalarını siliyor. Bu ne olabilir çocuklar? Kalem olabilir. Kağıt üzerinde dans etmesi, yani kağıdın üzerine bakın yazılar yazdıkça kalem ne oluyor? Sanki dans ediyor gibi hareketler yapıyor. Bu bilmecede e, bu anlatılmış. Hata yaptığı zaman da silgi onun hatalarını siliyor. Bilmecemizin cevabı kalemdir. Eşleştiriyoruz. Üçüncü bilmecedeyim. Bize ışık verir, biraz sonra erir. Mum, kitap, gözlük, kirpi. Bunlardan hangisi olabilir? Bize ışık veren bir şey olmalı. Hangisi bize ışık veriyor? Bu kalan e, varlıklardan tabii ki mum bize ışık verir. Biraz sonra erir. Yani mum yandıktan sonra e, eriyor bakın. Bir müddet geçtikten sonra eriyerek bitiyor. O yüzden bilmecemizin cevabı mumdur. Eşleştiriyoruz.
Diğer bilmecedeyiz. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Kapağı varmış, yaprakları varmış, içinde de bilgi saklıymış. Kalan e, varlıklarımız neler? Kitap, gözlük ve kirpi. Ne olabilir? Kapaklı olacak, yapraklı olacak, içinde bilgi olacak. Tabii ki nedir? Kitaptır. Kitabımızın kapağı var, İçinde bir sürü yaprağı yani sayfası var ve bilgi dolu. Öyle değil mi? O halde bilmecemizin cevabı kitaptır. Eşleştirdik. Diğer bilmecedeyim. Yer altında yuvası var, fırça gibi dikeni var. Hemen gözlük ve kirpi kalmıştı. Yer altında yuvası var dediği için hemen zaten kirpinin yuvası nerede? Yer altında. Burada da demiş ki fırça gibi dikeni var. Çünkü kirpinin tüyleri, dış yüzeyi dikenlidir, fırça gibidir. Burada da fırça gibi dikeni var demiş. Kirpi olacak bilmecemizin cevabı. Ve son bilmecedeyim. Gözlerime takarım, etrafıma bakarım. Zaten ne kaldı burada? Gözlük. Gözlüğü biz nereye takarız? Gözümüze takarız. Etrafımıza gözlükle bakarız. Gözlerime takarım, etrafıma bakarım bilmecesinin cevabı gözlük. Eşleştirdik. Böylece ikinci etkinliğimizi tamamladık.